Bir yerde çok fazla kalamayız. O yüzden taşınıyoruz. Kıpırdama. Hadi gel. Bir sonraki durağımıza geldik. Hadi kalk. Yavaş. Yavaş ol. İncinmeni istemeyiz. Sonra kocana bunu nasıl açıklarım? Hadi. Hey! Kocana ilk hediyesini gönderdim. Şimdi ikinci hediyesini göndereceğim ve ilkinden daha tehlikeli olacak. Eğer ikinci hediyesini hemen burada kesip göndermemi istemiyorsan çeneni kapat ve ben ne diyorsam onu yap. Şimdi yürü hadi.
Alo. Evet, ben Ranveer. Güvenlik görevlisiyle konuştum. Bir kuryenin gelip bıraktığını söyledi. Sadece kutuyu bırakıp hemen gitmiş. Evet müfettiş bey, bu adam çok tehlikeli. O bileziği bizzat kendim Ishaani'nin bileğine takmıştım. Tek dileğim lütfen bir şey yapın. Ishaani neredesin? Tanrım lütfen. Lütfen Ishaani iyi olsun.
Yürü. Yürü. Acele et. Hadi. Sana gel diyorum, yürü. Koşmaya çalışma, sadece hızlı yürü. Ben dışarı çıkacağım. Sakın kaçmaya çalışma. Benden daha zeki olan insanları hiç sevmem. O yüzden yerini bil. Anladın mı?
Alo patron. Görev tamamdır. Ishaani ile uzun bir yolculuk yaptım. Şimdi dönüyorum. Onu yeni bir yere götürdüğümü zannediyor. Ama etrafta dolanıp aynı yere getirdim. Artık nerede olduğumuzu hiç bilemeyecek. Merak etme patron, onunla ilgileniyorum. Hiçbir şey olmayacak. Seni utandırmam, gözüm her zaman üzerinde. Evet, Çotu da geliyor. Evet. Tamam. Görüşürüz. Burada hava daha güzel. Ne de olsa temiz hava hayatta kalmamız için önemli. Hey Çotu, gelmişsin.
Evet abi.
Buyurun leydim. Çay ve kurabiyeniz. Açlıktan ölmeyeceksiniz. Ama sizi öldürmem gerekirse de umursamam. Şimdi bunu kaldıracağım. Sakın bağırma. Zaten seni kimse duyamaz, tamam mı? Kurnazlık yapma. Yoksa başka bir parçanı Ranveer'e gönderirim. Çotu, çayını servis et. Ben telefonla konuşacağım. Bitince yanıma gel.
Alo.
Hediyemi beğendin mi?
Eğer Ishaani'nin kılına zarar verirsen sana 1000 katını...
Sinirlenme. Ama üzülebilirsin. Çünkü sen üzüldükçe ben daha çok keyif alıyorum. Şimdi sana sevdiğinden ayrılmanın ne demek olduğunu göstereceğim. Ishaani ile neler yapabileceğime dair hiçbir fikrin yok.
Eğer onun kılına bile zarar verirsen seni öldürürüm.
Madem bu kadar cesursun, neden korkak gibi davranıyorsun? Neredesin? Söyle.
Benimle görüşmek için sabırsızlanıyor musun? Saat 4'te buluşacağız.
Nerede?
Beni çok iyi dinle. Sana gönderdiğim çantanın içine 200 milyon rupi koyacaksın. Sonra Matunda otobüs durağına git. Oradan Matunda mabedine gideceksin. Unutma, otobüsle gelmelisin, arabanla değil.
Asıl sen unutma, onun kılına zarar gelirse emin ol hayatı sana zindan ederim.
Enerjini beni tehdit ederek boşa harcama. Bana ulaşmak ve parayı getirmeye odaklan. Mutlu sonlar.
Sana nasıl güveneceğim? Ya parayı verdikten sonra Ishaani'yi serbest bırakmazsan?
Şu an başka hiçbir seçeneğin yok. Bana güvenmek zorundasın. Parayı ver ve Ishaani'yi al. Ve unutma, eğer polise herhangi bir şekilde haber verirsen Ishaani'nin başına her şey gelebilir. Garanti vermiyorum. İnsan kaçırma durumlarında her şey olabilir.
Alo, alo. Seni bulacağım. Ne olursa olsun seni kurtaracağım.
Ağlama abla. Bir şey olmayacak. Amcam hep ne der biliyor musun? Hayat sana limon verdiğinde asla merak etme. O limonları alıp limonata yapmasını bilmelisin.
Kimsin sen? Seninle bağlantısı ne?
O mu? O annemin kardeşi. Ama o bana annem gibi bakar.
Sana bir şey yaptım.
Konuşarak enerjini harcama. Yoksa amcam sana kızar. Bana da çikolata vermez. Ağlama abla.
Ben buradayım. Kim bilir Ranveer ne halde? Keşke onunla konuşabilsem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.